Ayarlı amortisör iyi mi? İlk önce duyunca aa çok iyiymiş diyor insan da. Abi biz ayar yapmasını bilmiyoruz. Yani o anlamda iyi değil yani. Sen yumuşak tutarsan, hız yapma kalkarsan sert bir virajda ön amortisör yumuşak kaldığından sekmeye başlayabilir. O anlamda da bayağı bir senin yüreğini hoplatır, hatta kaza bile yaptırır. E sert tutarsan da senin konforundan alır. Veya tam tersi sen mucurlu bir yere girdin. Orada e, sert bir amortisörle girdin. Artık senin böbrek taşlarını düşürür senin. O anlamda mesela benim Aprilia Pegaso vardı altı yüz elli. Ayarsız da abi. Ve ben hiçbir zaman da abi bunu niye ayarlı yapmışlar aklıma bile gelmedi. Adam ortalama bir ayar yapmış. Fıstık gibi gidiyor. Ha, ayarlı amortisör. Lafta güzel ama uygulamada iyi bir şey olduğu kanaatinde değilim yani.